Arkadaşlar, bugün sizlerle korku asansörü çekiyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İnşallah güzel olur. Hadi bakalım. Videoya başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk video, videom İnşallah beğenirsiniz diyorum. Hayırlısı bakalım. İnşallah gebermeyiz. Ezan okunuyor arkadaşlar. Aa, bunun için özür dilerim. Ne oluyor lan? Five Nights Freddy. Açın lan kapıyı. Aha. Biri yem oldu. Açın lan. Ha, açtı. Oh. Allah. Çok kötü şeyler oluyor. Çıldırın arkadaşlar. Yeah. Oh yeah, oh yeah baby. Oh yo yo, evet. Hayır, müzik gitme. Müzik gittiği zaman çok kötü şeyler olacak. Çünkü. Aha, ben bunu biliyorum. Parti marti yapıyoruz ama birazdan hepimiz gebereceğiz arkadaşlar. Burada bu yaratığı yazanlara yorum atacağım, şey beğeneceğim arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Ben de ismini bilmiyorum. Acaba ne? Gerçekten. Hep Türk. Oha, bakın arkadaşlar bu. Böyle bir kral. Böyle bir karakteri biliyorsanız lütfen videoya yazın. Ay, yoruma yazın. Allah Allah, kapı kapandı. Camlar mamlar her yer kapandı. Gebereceğiz. Aa, kralım saygılar. O gerizekalı üstüne niye atlıyor? Trumo öldü. Trumo. Adamın ismine bak. Trumo. Eşek. Yo. Oh yeah. Oh yeah. Ha ha ha.
Yo yo yo. Türklerin içinde kaynıyoruz. Herkes Türk olması çok iyi değil mi? Bu oyunu herkes oynuyor. Değişik sesler geliyor. Minecraft diye. Sağ sağ. Anne. Anneciğim. Tövbe. Tipsiz adam. Tipsiz pislik. Allah. Abi bir yanlışımızı mı gördü? Kaç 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 kaç. Burada Thomas var lan. Kaç kaç. Ha, giremez ki içeriye, gerizekalı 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 gerizekalı. Lan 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 lan. Lan içeriye girdi lan. Tövbe. Merak etme, bize bir şey yapamaz. Allah koruyor bizi. Allah'ım sen bizi cinlerin şerrinden koru. Amin. Oh, kurtulduk arkadaşlar. Allah'ım dualarımı kabul etti. Slenderman'e söyleyin, adamsa gelsin, tamam mı? Bunun ağzını burnunu kırarım. Kırarım. My mini kral. Aha. Sonic. Hani ben hemen geleceğim arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Ama video bitti tabii ki. Hemen geleceğim. Ee, arkadaşlar az önce ezan okundu ya, şey namaza gittim. O yüzden namaza gittim derken kıldım namazı hemen iki dakikada hızlıca kıldım. Ee, şu marketten bir şeyler alalım yani. Lazım çünkü bir tane toruç alalım. Ayakkabı değil ya. Speedy ayakkabı şöyle raket. Bunlar bunlar iyi şeyler ha. Bu ne? Speed coil. Bilmiyor. Param da var. Point işte. Neyse. Biz de buradan azıcık şey alalım. Alsana. Üçten fazla şey alamıyoruz herhalde. Hiçbir şey alamıyoruz. Bunları üçten fazla bir şey alamıyoruz.
Hmm, tamam o zaman. Ne? Parama ne oluyor? Param eksi yedi beni. Tövbe, bu nasıl müzik? Allah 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 Allah. Ne biçim müzik lan bu? İlk videomu arkadaşlar. Bu çok değişik bir şey ya. Ben bunu çözemedim yani. Burada bir şey falan olduğu da yoktu ha. Geçen çıkmıştı bu, hiçbir şey olmamıştı arkadaşlar. Tövbe. Bakın arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Korkunç bir müzik var o ya. Tövbe. Allah. O ses çok açık. Ses çok açık arkadaşlar. Sabredin lütfen. Ne biçim ses lan bu? Kulağımızın içine etti ya. Ay kulağım. Of. Özür dilerim arkadaşlar. Ah. Şuraya bir manyak yazalım. Burası neresi acaba? Aha. Siren kafa geliyor. Siren kafa bu. Bak bu hiç çıkmamıştı ha. İlk defa. Yeni mi geldi acaba? Çabuk çabuk çabuk. Şuraya bakmam gerekiyor. Tipsiz siren kafa. Yazanlara. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Uf, şuradan bir tane torç alalım. Niye alamıyorum ben? Ben hiçbir şey alamıyorum he. He aldım. Şuna param yetmiyor. Yet. Yet. Ya. Tipsiz paylanço. Pro oyuncu yazanlara Allah kalp atacağım. Kanalları olduklarını da yazsın. Kanalların ismini yazsın. Abone olup like atacağım arkadaşlar. Şu tipe de bir tipsiz derseniz. Ana lafımız bundan sonra tipsiz Necmi. Oscar Lewis. İsmim Necmi değil ama Necmi sözü, sözünü çok sevdiğim için ve gerçek bir tipsiz geliyor. Kulaklarınızı iyi bakın. Birazdan kulaklarınızı içine edebilir bu. Allah. Allah geliyor. Tipsiz ben. Puh. Ha, içeri girmedi. Allah rızası için girme. Yazmaktan burada kıyım olabilir arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ben kaçar. Aa, bak. Bak yazık oldu bak. Şu tipime bak ya. Allah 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 Allah. Oo, bu F N F Battle müzikteki müzik değil mi lan? Yo yo oh yeah baby. Yo oh. Lan bir Türk şarkısı koysanız bari lan. Sen olsan gari falan. Adamlar jet gibi ya. Ara boşlukları boşuna yapmamışlar. Ben ben yokum. Ben yokum. Ama ben yokum. Bulma beni. Bulma beni. Aa!
Çok kötü oldu. Ya bana ne oldu arkadaşlar? Ben bu oyunda bir kere ölmemiştim biliyor musun? Ölmüştüm de ya. Bir Pablo yazmış. Pablo ne demek? Aa, bu ağaç evi biliyorum. Bu ağaç ev çoğu zaman çok aşırı saçma oyunlarda kullanılıyor. Ne oluyor? Aa! Durun arkadaşlar. Geldim. Ya tam çıkacaktı. Suratıma kapandı ya. Burnum sıkıştı lan. Burnum gitti ya. Bu nasıl bir tip ya? Nasıl bir tip? Nasıl bir tip bu ya? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bu arada kanalıma abone olun lütfen. Biraz daha videoyu bitiririz. Umarım eğlenmişsinizdir. Hadi bakalım. Aa, yine gelecek. Bu da bitsin yavaş yavaş. Videomuzun sonuna gelelim. Tipsiz herif güldü. Hadi ben kaçarım. Koş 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 koş. Allah. Arada şu beyaz manyağın ismini de yazarsanız çok iyi olur gerçekten. Asansörün üstüne gidebilir miyim? Hadi asansörün üstüne. Allah. Lütfen buraya gelme. Lan oraya gitme manyak herif. Nerede? Buraya giremez ki. Buraya giremez. Giremez değil mi? Girmedi. Ee, bir ana menüye gidelim. Orada bitirelim videoyu. Oraya direkt reset karakter.
Kafama tekme. Şöyle havalı bir yerde çekelim. Bitirelim onu. Ya bir çıkamadım ya. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle İnsana Elevator diye bir oyun çektik. Korku asansörü kısacası. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlk video gösteri gücünüzü prolar. Haydi bakalım. Görüşürüz.